Bu bölümde tansiyon bir an bile düşmüyor, çünkü artık herkesin sakladığı gerçekler açık açık masaya dökülüyor ve ipler kopma noktasına geliyor. Daha ilk sahnelerden itibaren, şimdi her şey değişecek hissi izleyicinin içine işliyor. Alya'nın yüzündeki öfke ve Boran'ın kontrolü kaybetmeye başlayan tavrı, bu bölümün bir kırılma noktası olduğunu net şekilde hissettiriyor. Bu sadece bir kavga değil, bu açık bir savaş ve kazananın kim olacağı son ana kadar belirsiz. Alya ile Boran arasında patlayan video krizi, bölümün kalbini oluşturuyor. Boran'ın Alya'ya attığı iftira artık gizlenemez bir noktaya geliyor. Boran tek bir şart öne sürüyor, video mahkemeye verilmezse şikayet geri çekilecek. İşte tam bu noktada, her şey bir pazarlık mıydı sorusu akıllara geliyor. Alya'nın dışarıda olması geçici bir rahatlama sağlasa da bu durum Boran'ın geri adım attığı anlamına gelmiyor. Tam aksine, Boran köşeye sıkıştıkça daha tehlikeli hamleler yapmaya hazır hale geliyor. Burada net bir gerçek var, Boran kaybedeceğini anladığında daha da acımasızlaşıyor. Alya için bu video sadece bir koz değil, bir çıkış kapısı. Boşanmanın gerçekleşmesi için mahkeme önünde güçlü bir gerekçe şart ve bu video olmadan o kapı asla açılmayacak. Bu yüzden Alya geri adım atmıyor, sadece doğru anı bekliyor. İzleyici çok iyi biliyor ki bu bekleyiş bir zayıflık değil, sessiz bir hazırlık. Ve o an geldiğinde her şey alt üst olacak. Alya'nın gözlerindeki kararlılık, bu boşanmanın ertelenebileceğini ama engellenemeyeceğini açıkça gösteriyor. Bölümün en çarpıcı sahnelerinden biri Cihan'ın Boran'a silah doğrulttuğu anlar oluyor. Cihan artık arabulucu değil, doğrudan hesap soran biri. Boran'ı alıp tenha bir yere götürmesi ve iftirayı geri çekmesini istemesi, işlerin ne kadar ciddileştiğini kanıtlıyor. Bu sahnelerde ölüm tehdidi havada asılı duruyor. Boran için bu bir güç gösterisi değil, hayatta kalma mücadelesi. Cihan geri adım atmıyor, Boran ise ilk kez gerçekten korkuyor. Sadakat cephesinde ise sessiz ama derin bir gerilim var. Sadakat'in Boran'ı koruma refleksi dikkat çekiyor ve bunun tek nedeni Boran'ın bir çocuk olması. Ancak bu koruma içgüdüsü artık kontrolsüz bir hale gelmiş durumda. Sadakat'in yüzündeki endişe, yakında çok daha büyük bir pişmanlığa dönüşecek gibi duruyor. Çünkü bu kör koruma, yanlışların üzerini örtmekten başka bir işe yaramıyor. Zerrin ve Kaya tarafında işler tamamen çıkmaza giriyor. Bu ikilinin yollarının kısa vadede kesişmesi neredeyse imkansız. Kaya, çocuğunun yaşadığını öğrenene kadar ardı ardına yanlış kararlar veriyor. Bu hatalar onu geri dönülmesi zor bir noktaya sürüklüyor ve sonunda İpek'le evlenme yoluna giriyor. Bu evlilik bir mutluluk değil, bir kaçış hikayesi. İzleyici, Kaya'nın attığı her adımda yaklaşan büyük çöküşü net şekilde hissediyor. Bölümün en sarsıcı anlarından